Selamlar. Bu kez etki tepki prensibi ile ilgili bir içerik çekiyorum. Sınav öncesinde size yardımcı olacağını düşünerek. Çünkü çok değinilen bir konu bu. Bunda bir takım kavram hatalarınız varsa bunu gidereceksinizdir. Şimdi en son mesela bilek güreşi kısmını da inceleyeceğiz. İşte cama bir taş atacağız. Cam kırılacak. Buradaki etki tepki kuvvetleri birbirine eşit büyüklükte zıt yönlü mü olur? Yine onlara bakacağız. Vesaire. Şimdi önce şu kavram yanılgısıyla başlayalım. Bunu bir düzeltelim hemen. Mesela çekiçle çiviye vuruyorsunuz. Çiviyi çakıyorsunuz. Burada etki hangisidir? Tepki hangisidir? Etki çekicin çiviye uyguladığı kuvvet olmak zorunda mıdır? Çivinin çekice uyguladığı kuvvete etki diyemez miyim? Diyebilirim pekala. Yani hangisine etki dediğinizin arkadaşlar bir önemi yok. Birine etki diyorsanız diğerine de tepki diyeceksiniz. Bu kadar basit. Peki klasik örnekle başlayalım önce. Böyle bir bloğum var masanın üzerinde. Tabii masa havada durmuyor. Aşağıda da yer var. Orayı çizmedim. Şimdi şu bloğa etki eden kuvvetlere bakmak istiyorum. Bloğa etki eden kuvvetler bir kere bir ağırlığı var. Başka ne var? Masa yukarıya doğru bir kuvvet uyguluyor. Bir normal kuvvet. Masanın bloğa uyguladığı kuvvet. Şimdi bunlar etki tepki çifti midir? Bunlar etki tepki çifti değildir. Çünkü bir kere bunlar aynı cisme etki ediyor. Etki tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerindedir. Aynı cisme etki etmezler. Her kuvvete karşılık bir tepki kuvveti bulunur arkadaşlar. Yani kuvvetler çiftler halindedir. Mutlaka eğer gerçek bir kuvvetle ilgileniyorsanız onun mutlaka bir tepki çifti bulunacaktır. Hocam niye gerçek dedin? Yani hayali kuvvetler mi var? Evet, hayali kuvvetler de var. Hani çözüm yöntemi olarak kullandığımız eylemsizlik kuvveti, merkez kaç kuvveti, ıvır zıvır falan. Böyle şeylerin kuvvet çiftini bulamıyorsunuz. İşte o yüzden zaten onlar hayali ya. Gerçek olmadıkları için onların bir tepki çiftini bulamıyorsunuz ki. Zaten yok onlar. Sadece çözüm yöntemi olarak karşınıza çıkıyor. Bunu bilmiyorsanız hiç bakmanıza gerek yok. Sizin şu anda şu aşamada hiçbir işinize yaramayacak. Hani ileride bu tür derslerle ilgilenirseniz, fizik okursanız, mühendislik okursanız özellikle bunlar işinizi kolaylaştıracak bir takım çözüm yöntemleri olarak karşınıza çıkacaktır. Zaten o zaman öğrenirsiniz. Ama illa işte merak ediyorsanız kanalımda da var zaten. Eylemsizlik kuvveti ne demektir diye bir içeriğim vardı. Ona bakabilirsiniz. Peki bunlar o zaman etki tepki kuvveti değil, değil mi? Aynı cisme etki ediyor. Şimdi şöyle bir yanılgıya düşüyorsunuz. İşte hocam bu da mg kadar çünkü blok dengede olduğuna göre bunlar birbirini sıfırlamalı. Yani bu böyle olmak zorunda değildi arkadaşlar. N mg'ye eşit büyüklükte olmak zorunda değildi. Birazdan onun eşit olmadığı örneği de size göstereceğim. Peki hadi o zaman bunların etki tepki çiftlerini bulalım o zaman. Yani mesela ben bu N dediğim masanın bloğa uyguladığı kuvvete N diyorsam eğer, blok da masaya bir kuvvet uygulayacak değil mi? Blok da masaya aşağıya doğru buna eşit büyüklükte zıt yönlü bir kuvvet uygulayacak ve bu da yine buna işte eşit büyüklükte olacak. İşte bunlar nedir? Bunlar etki tepki çiftidir. Hangisine etki derseniz deyin bir önemi yok. Bir tanesi etki, diğeri tepki. Bu kadar basit. Peki MG ne? MG'yi kim uyguluyor? Dünya uyguluyor. Dünya çekiyor bu bloğu değil mi? Aşağıda dünya var.
Dünya çekiyor. Blok da dünyayı çekmiyor mu? İşte blok da dünyayı yine eşit büyüklükte zıt yönlü bir kuvvetle çekiyor. Bunlar etki tepki çifti işte. Bakın bu iki kuvvet etki tepki çifti. Peki şimdi şu N ve MG'nin birbirine eşit olmadığı bir örneği ele alalım. Burada bir asansörüm var. Asansörüm mesela yukarıya doğru ivmeleniyor olsun. Ne demek bu? Yani bu asansör ya yukarıya doğru hızlanıyor olabilir veya ne yapıyor olabilir? Aşağı doğru inerken yavaşlıyor olabilir. İki durumda da ivme yukarıya doğru olacaktır. O zaman bu bloğun da ivmesi yukarıya doğru değil mi? Bloğun da ivmesi yukarıya doğru. Şimdi o zaman hadi bu bloğa etki eden kuvvetlere bakalım. Bloğun aşağı doğru bir ağırlığı var. Dünya çektiği için bir MG'si var. Yukarıya doğru masanın uyguladığı normal kuvvet var. İvmesi yukarıya doğru olduğuna göre yukarıya doğru bir net kuvvet olmalı değil mi? Demek ki N bakın MG'den daha büyükmüş, eşit değilmiş. İşte bunlar etki tepki çifti değil zaten. Eşit olmak zorunda değiller büyüklük olarak. Eğer masa bu normal kuvveti uyguluyorsa bloğa, blok da masaya eşit büyüklükte zıt yönlü bir normal kuvvet uygulamak zorunda. İşte bunlar nedir? Bunlar etki tepki çiftidir. Bakın yine eşit büyüklükte zıt yönlüler. İster asansör ivmelensin, ister ivmelenmesin. Fark etmez. Bu MG'nin tepki çifti nedir? Blok da dünyayı çekiyor dedik değil mi biraz önce? İşte o da dünyanın üzerinde. Yani bu MG bloğun üzerinde. Diğer kuvvet ne? O da dünyanın üzerinde. Blok dünyayı çekiyor. Evet, şu üçüncü kısmı pas geçeceğim. Çok gerekli değil. Şimdi buraya bakalım. Şimdi şu bloğa etki eden kuvvetlere bakalım. Bloğa etki eden kuvvetler. Bakın bunu böyle yapan öğrenci gördüm arkadaşlar. Bunu böyle yapanlar gördüm. Sakın ha. Yani MG'yi böyle çizenler gördüm. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu aşağı çeken ne? Bu aşağısı neresi burası? Yani biz aşağı kavramı ne demektir? Yani cisimlere aşağı doğru bir kuvvet etki ediyor değil mi? Yer çekimi <laughs> yönünde bir kuvvet etki ediyor. Biz oraya aşağı diyoruz onun için. Yani burası aşağısı değil. Şu anda burada aşağı burası değil. Aşağı neresi burada? Aşağı şurası bakın dünyanın merkezine doğru. Dünya çekiyor merkezine doğru değil mi? İşte bu bloğa etki eden kuvvet bu. Dünyaya da etki eden kuvvet ne? O da mg kadar. Değil mi? İşte bunlar etki tepki çift. Aynı şekilde bakın burada da yine bir normal kuvvet söz konusu. Yani dünya buna bir normal kuvvet uyguluyor. Blok da dünyaya ne yapıyor? Bir normal kuvvet uyguluyor işte. Bunlar etki tepki çifti eşit büyüklükte zıt yönlü. MG'ler eşit büyüklükte zıt yönlü. Peki dünya ve ay arasındaki etkileşime bakalım şimdi. Dünya ve ay arasında da yine aynı şekilde bakın. Bu dünya bloğu nasıl çekiyorsa kendine doğru. Ayı da çekiyor kendisine doğru.
Bu arada şurayı da bir açıklık getirelim. Hani aşağı doğru bunu aşağısı neresidir dedik? Merkezi dedik değil mi? Şimdi biz bakın şuralardaysak eğer, yani biz yüzeyde dururken dünyanın yarıçapı çok büyük. Dolayısıyla dünya bize gayet düzmüş gibi geliyor değil mi? Yani burası yer. Biz şimdi buradayız. Nasıl hissediyoruz? Aşağıya doğru bir yer çekimi ivmesi var diyoruz. Neden? Şimdi şu mesafeler dünyanın yarıçapına kıyasla çok çok küçük. Dolayısıyla burası bize gayet düz geliyor. Çünkü dünyanın eğrilik yarıçapı çok büyük. Onun için düz gibi geliyor bize yüzeydeyken. Aynı zamanda şuradaki şu yükseltideki G'nin değişimini, yönünün değişimini falan önemsemiyoruz ve düzgün kütle çekim alanı diyoruz. Her yerde işte 10 metre bölü saniye kare diyoruz. 9,8 metre bölü saniye kare diyoruz. Değil mi? Düzgün diyoruz. Onun için burada aşağısı burası oluyor. Aşağı diyoruz buraya. Ama burada şuradayken aşağı dediğimiz yön aslında neresi oluyor? İşte dünyanın merkezine doğru olmuş oluyor. Şimdi Ay'a etki eden kuvvete bakalım mesela. Dünya ayı ne yapıyor? Çekiyor değil mi? Şöyle bir kuvvetle çekiyor. F olsun bu. Ay da dünyayı çekiyor. Ay da dünyayı çekiyor. Eşit büyüklükte zıt yönlü kuvvetlerle çekiyor. Yani buna Fi desek, Fi dünya desek, şuna da F dünya ay desek, ben bu kuvvetleri o zaman nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. F dünya ay, yani dünyanın aya uyguladığı kuvvet. Eğer vektörel olarak bunu yazıyorsam eşittir ayın dünyaya uyguladığı kuvvet, değil mi? Vektör olarak yazıyorsam, ama böyle yazabilir miyim? Yazamam. Ne yapmak zorundayım? Başına bir eksi koymak zorundayım. Çünkü yönleri zıt. Eğer vektörel yazıyorsam. Ama vektörel yazmıyorsam pekala şöyle yazabilirim. Ayın dünyaya uyguladığı kuvvet büyüklük olarak dünyanın aya uyguladığı kuvvete ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi buna şu çerçeveden de bakabiliriz. Bakın bu kütle çekim kuvvetiydi değil mi? Yani hani şu kuvvet. Evrensel kütle çekim sabiti ayın kütlesi çarpı dünyanın kütlesi bölü aralarındaki şu mesafenin karesi, değil mi? D kare. Aynı zamanda bunu nasıl yazabiliyordum? Mesela dünyanın aya uyguladığı kuvvet, dünyanın bir kütle çekim alanı var, değil mi? Ayın bulunduğu bölgede dünyanın bir kütle çekim alanı var. Tabii ayın kapladığı hacimde dünyanın kütle çekim alanı değişken olacaktır. Ama o değişkenliği önemsemezsek eğer onu şöyle yazabilirim. Mesela şu kuvveti şöyle yazabilirim o zaman. Ayın kütlesi, küçük bir kütlesi var ayın. Dünyanın büyük bir kütle çekim alanı var. Dünya diyelim buna. Bu ikisini çarptığınız zaman aya etki eden kuvveti bulmuş oluyorsunuz. Aynı şekilde bakın bunu da yazabiliriz. Bu bölgede ayın bir kütle çekim alanı oluşuyor ve dünyanın kütlesiyle o kütle çekim alanını çarptığınız zaman dünyaya etki eden kuvveti bulmuş oluyorsunuz. Yani ayın kütle çekim alanında dünyaya etki eden kuvvet o zaman dünyanın büyük bir kütlesi var. Ayın küçük bir kütle çekim alanı var. Bakın şunlar ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldular. Şu ifadeler büyüklük olarak ne oldu? Eşit olmuş oldular. İşte bunlar etki tepki kuvvetleri.
Evet, şu örneği inceleyebiliriz. Bir adam kaykayın üzerinde, diğer adam da yerde itiyorlar. Şimdi adam kaykaylı adamı itiyor. Ne yapıyor? Şöyle şu tarafa doğru bir kuvvet uyguluyor. Buna F1 diyelim. Peki bu kuvvet etki ise tepki ne olacaktır? Tepki de adamın dizinden ittiği zaman adamın dizi de adamın eline ne yapıyor? Şöyle bir kuvvet uyguluyor. Yani bu kuvvetler o zaman ne olacak? Büyüklük olarak eşit büyüklükte olacak. Yön olarak zıt olacaklar. Ama bu kuvvetler her ne kadar eşit büyüklükte zıt yönlü olsa da toplasanız sıfır olsa da farklı cisimler üzerinde, değil mi? Bir tanesi soldaki kaykaylıya etki ediyor. Bir tanesi sağdaki adama etki ediyor. Şimdi sağdaki adam mesela bir yere gitmeyecektir, değil mi? Bunu hayal edebilirsiniz. Neden bir yere gitmiyor? Çünkü şuradaki sürtünme, ayaklarından adama etki edecek olan sürtünme eğer F2 kadar olursa bunu dengeleyebilir, değil mi? İşte şu kuvvetler, bu kuvvetler birbirini dengeleyebilir. Bunlar peki etki tepki çifti mi? Hayır, değil. Bunlar zaten bakın sağdaki adama etki ediyor. Etki tepki çifti olabilir mi? Ama sağdaki adamın bir yere gitmemesinin sebebi şurada oluşan sürtünme kuvveti. Peki soldaki adam ne yapacaktır? Hayal ettiğinizde ittiği zaman kaykay var altında. Ne yapıyor? Sola doğru hareketlenecektir, değil mi? Neden sola doğru hareketlenecek? Çünkü şuradaki sürtünme kuvveti yetersiz olacak. Yani buradaki sürtünme yetersiz olacak. F1'den küçük olacak. Onun için ne yapıyor? Sola doğru ivmeleniyor. Sola doğru bir hız kazanıyor bu itilme sürecinde ve sola doğru ilerliyor. Peki bunlar etki tepki kuvvetleri mi? Hayır. Bunlar etki tepki kuvvetleri değil. Zaten ikisi de soldaki kaykaylı adama etki ediyor. Değil mi? Peki burada etki tepki kuvveti olanlar neler? İşte şunlar. Bakın bir tanesi sağdaki adama etki ediyor. Diğeri soldaki adamı. Bunlar aynı noktadan birbirlerine uyguluyorlar bu kuvvetleri. Bunlar etki tepki çifti. Peki şuralarda etki tepki çifti bulabilir miyiz acaba? Bulabiliriz tabii ki. Bu sürtünmeyi kaykayın tekerleklerine yer uyguladıysa kaykayın tekerlekleri de yere ne yapacaktır? Sola doğru bir kuvvet uygulayacaktır. Değil mi? İşte bunlar etki tepki. Veya şuradaki etki tepki çiftlerine bakacak olursak adamın ayağına sola doğru bir sürtünme etki ettiyse adamın da ayağına adam da ayağıyla yere ne yapıyor? Sağa doğru bir sürtünme uyguluyor. İşte bunlar etki tepki kuvveti ve eşit büyüklükte zıt yönlü. Peki şöyle bir uçup bir şey de yapalım burada hadi. Dayanamayacağım. Bunu yapmak istemiyordum ama yapacağım. Toplu olarak sisteme bakıyorum şimdi. Bu toplu olarak bu sisteme bakın arkadaşlar. Yani bu sistemin kütle merkezi bir yere gidiyor mu? Evet gidiyor, değil mi? Yani sağdaki adam duruyorsa yerinde, soldaki adam sola doğru hareketleniyorsa bir ivme söz konusu bu itilme sürecinde o zaman. O zaman demek ki bu sistemin kütle merkezinin sola doğru bir ivmesi varmış. Bakın kütle merkezi ivmesi sola doğru, değil mi? O zaman bu sisteme etki eden dış kuvvetin sola doğru olması lazım. Sola doğru bir net kuvvet lazım. Artık şuradaki kuvvetler iç kuvvet oldu, değil mi? Peki bu sistem üzerindeki dış kuvvet ne? Sola doğru olan. İşte şu sürtünmeler. Yerin adamın ayağına ve yerin kaykaya uyguladığı sürtünme kuvvetlerinin bileşkesi sola doğruymuş. Yani yer burada ne yapmıştı? Kaykayın tekerleğine sağa doğru bir sürtünme uygulamıştı.
Adamın ayağına sola doğru bir sürtünme uygulamıştı. Ha, o zaman hadi şuna Fs1 dersem, şuna Fs2 dersem neymiş? Buradan varacağım sonuç. Fs1'in Fs2'den büyük olduğu sonucuna da bakın varabiliyoruz burada. Evet, başka bir örnek. Hızlanan bir araba. Bu araba nasıl hızlanıyor? Yeri itiyor çünkü. Bakın yeri sola doğru itiyor bu araba. Araba yere sola doğru bir sürtünme uyguluyor. Şimdi önde de ön tekerlek de var, arka tekerlek de var. Bunlara bakmayacağım. Kafa karıştırmaya gerek yok. Yani buraya yazdığım sürtünmeyi arabanın yere uyguladığı bileşke sürtünme olarak düşünün arkadaşlar. Sola doğru bir sürtünme varmış. Peki etki tepki prensibi gereği yerde arabaya ne yapmak zorunda? Sağa doğru bir sürtünme uygulamak zorunda. İşte arabayı ivmelendiren kuvvet de ne olacaktır? Bu olacaktır. Bu kuvvet sayesinde ne yapıyor? Araba ivmeleniyor. Peki sıradaki örnek. Çekiçle çivi çakıyoruz şimdi. Çekiçle vurduk çiviye. Ne yaptık? Çiviye şöyle bir kuvvet uyguladık. F kuvveti olsun. Çekiç çiviye uyguluyor bunu. Çivi çekice ne yapıyor? Daha mı küçük uyguluyor? Şimdi vurduğu zaman çiviye, çivi içeri doğru hareket ediyor. İçeri doğru giriyor bu odundan. O zaman çekicin çiviye uyguladığı kuvvet daha mı büyük olacak? Hayır, daha büyük olmayacak. Bunlar yine eşit büyüklükte zıt yönlü. Yani çivinin oduna saplanıp saplanmayacağı, çivinin aşağı doğru ilerleyip ilerlemeyeceği bu çivinin dengelenip dengelenmediğine bağlı. Mesela biraz önce şurada bir örnek yaptık. Mesela bu örnekte kaykaylıyı ittiği zaman kaykaylı durabildi mi? Duramadı. Neden? Çünkü dengelenemedi bakın. Şu adamın uyguladığı şu F1 kuvvetini dengeleyecek bir şey bulamadık. Buradaki sürtünme yetmedi. Ama kaykaylının da dizinden adama F2 kuvveti etki ediyordu. Ama onu dengeleyecek bir kuvvet burada vardı. Sürtünme vardı. Bunu dengeledi. Onun için şu sağdaki adam bir yere gitmedi. İşte burada da çivi örneğinde de aynısı var. Şimdi eğer çiviyi dengeleyecek bir kuvvet yoksa bu çivi çakılır arkadaşlar. Yani ne yapacaktır? Şu odun bir direnç kuvveti uygulayacaktır. Buna R diyebiliriz mesela. Peki bir şey daha var gerçi çivinin üzerinde. Çivinin üzerine bir de ne var? Bu F ve R dışında bir de ağırlığı var değil mi? Onu da yazalım tam olsun. Bir de çivinin ağırlığı var. MG var. Onu ihmal de edebilirdim. Ben de etmiyorum. MG olsun. Şimdi o zaman çiviye etki eden kuvvetlere bakıyorum. Çekicin uyguladığı F kuvveti var. Şu odunun uyguladığı direnç kuvveti var. Yani odunun uyguladığı her bir sürü noktadan uyguluyor olabilir odun çiviye bu kuvveti. Yani odunun çiviye uyguladığı bileşke kuvveti olmuş oldu oraya. Bir de ne var? Çivinin ağırlığı var. Eğer F kuvveti ve MG'nin toplamı R'den büyükse ne olur? Çivi ilerler. Bu kadar basit. Peki bunlar etki tepki çifti mi? Evet. Eşit büyüklükte zıt yönlü değil mi? Evet, bir başka örnek. Halatı çekiyorlar. Bu halatın ağırlığını önemsemeyelim arkadaşlar. Şimdi bu eliyle ne yapıyor? Halatı çekiyor. O zaman bu soldaki çocuğun elini de halat ne yapıyor? Bu tarafa doğru çekiyor mu? T ile çekiyor. Güzel. Peki sağdaki çocuğun elini de halat çekiyor mu böyle? Çekiyor. Güzel. Peki bunlar etki tepki çifti midir? Şimdi bunlar kime etki ediyor? Bir bakalım. Bu T dediğim şey, yani bunun adı ne olsun mesela? Bunun adı Ali olsun.
Bunun adı da Murat olsun. Şimdi o zaman bu T dediğim şey ne oldu? Bu Ali'ye etki eden kuvvet oldu. Sağdaki T dediğim şey de ne oldu? Murat'a etki eden kuvvet oldu. Bunlar etki tepki çifti midir? Bir tanesi Ali'ye etki ediyor, bir tanesi Murat'a etki ediyor. Çok güzel. Değil mi? Etki tepki çiftiymiş gibi görünüyor. Ama değil arkadaşlar. Etki tepki çifti olur mu hiç? Şimdi Ali'ye bu kuvveti kim uyguluyor? Halat uyguluyor değil mi? Buradaki ip uyguluyor. Peki Murat'a bu kuvveti kim uyguluyor? Ona da ip uyguluyor. Yani bu kuvveti Murat'la Ali birbirine uygulamıyor ki. Halat vasıtasıyla bu kuvveti uyguluyorlar. Yani şöyle o zaman düşünmem lazım. Halat Ali'ye bir T kuvveti uyguluyor. Peki bu etki ise tepki nedir? Ali de halata bir T kuvveti uyguluyor işte. Yani bu da nedir? Bu da Ali'nin halata uyguladığı kuvvet. Değil mi? İşte bunlar etki tepki. Bu ikisi etki tepki. Halat Murat'a sola doğru bir T kuvveti uyguluyor. Murat da halata sağa doğru bir T kuvveti uyguluyor. Murat'ın halata uyguladığı kuvvet. Peki bunlar yenişemezler mi? Yani bir tanesi sağa sola kayabilir mi? Mümkün mü bu? Buna bakalım. Şimdi eğer diyelim ki Murat'ın ayağının altındaki ayakkabıların işte sürtünme katsayısı, yolla oluşturduğu, yerle oluşturduğu sürtünme katsayısı küçük olsun mesela. K küçük olsun. Ama sol tarafta K büyük olsun. Şimdi o zaman bunu dengeleyecek bu kuvvet olacaktır değil mi? Şimdi Ali'nin üzerindeki kuvvete bakın. Ali'nin üzerinde şu anda sağa doğru bir T var. O zaman şurada bir sürtünme yeterli olabilir ve bu T kadar olabilir değil mi? O zaman Ali bir yere gitmez. Ama Murat'ın ayakkabıları kaygan. Yani kayıyorlar zeminde. Sürtünme yeterli gelmiyor. O zaman ne olacak? Murat'a sola doğru bir kuvvet uyguluyordu halat. Dolayısıyla bunu dengeleyecek bir şey burada bulamayacağız. Sağ tarafa doğru bir sürtünme olacak ama bu T'den küçük olacağı için ne yapacaktır? Murat sola doğru ivmelenecektir. Ali'nin ivmesi de ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Peki şimdi pencerenin camına taş fırlatıldı. Taş geliyor, camı kırıyor. Yani bunlar etkileşim esnasında ne yapıyor? Birbirlerine kuvvet uyguluyorlar. Taş cama bir F kuvveti uyguluyor. Cam da taşa bir F kuvveti uyguluyor. Bunlar eşit büyüklükte zıt yönlü etki tepki kuvvetleri çünkü. Cam niye kırılıyor dedik? Çünkü camın taşın dokunduğu kısmını dengeleyecek bir kuvvet bulunamıyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi şu yandan çekin mesela. Şimdi ne yapıyor? Taş geliyor. Şuradaki bir kısma ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor. Şimdi buna sağa doğru bir kuvvet etki ediyor. Eğer bu kısma sola doğru bunu dengeleyecek bir kuvvet oluşturulamazsa bu kısım ne yapar? Burada kalamaz değil mi? İvmelenir. Peki bu kuvveti kim uygulayacak? Yanı başındaki parçalar uygulayacak. Şu üst tarafın temas noktası buna şöyle bir kuvvet uygulayacaktır. Alt tarafın temas noktası böyle bir kuvvet uygulayacaktır. Eğer bu ikisi mesela, yani modelliyorum şimdi burada. Ne olacaktır? Bu ikisi bu F'i dengeleyemezse ivmelenecektir. İvmelendiği zaman ne yapacaktır? Mesela bu camda şöyle bir esneme meydana gelecektir, değil mi? Şöyle düşünebiliriz. Bir esneme meydana gelecektir. Bu esnemenin de ama bir sınırı var. Yani bu sınır değeri aştığı zaman ne olacaktır? Kırılacaktır. Yani böyle düşünebiliriz. Şimdi bunu simülasyonla da modellemeye çalıştım. Ona bir bakalım.
Şimdi arkadaşlar bakın şu ikili bölüm bunlar sabit. Şu alttaki ikili bölüm sabit. Burada da işte kırmayı hedeflediğimiz kısım var. Şimdi burada sürtünme katsayısını ayarlayabiliyorum. Şimdi büyük bir sürtünme katsayısı seçtim. Ben burada taşı fırlatacağım. Bakalım bu parçayı kırabilecek miyiz? Yani düşürebilecek miyiz? Fırlattık. Gördüğünüz gibi düşüremedik değil mi? Kıramadık. Neden? Çünkü sürtünme yeterli geldi. Yani bu pencerenin diğer kısımlarının buna uyguladığı kuvvet, bu taşın buna uyguladığı kuvveti yani en azından bir noktaya kadar ne yaptı? Dengeleyebildi. Yani kısa sürede nötr hale getirebildi. Ve yani tabii bakın tam olarak nötrleyememiş. Niye? Çünkü sağ tarafa doğru bir miktar kaydığını görüyoruz değil mi? Tam olarak her an dengeleyebilseydi hiç kaymayacaktı. Ama en azından pencere kırılmamış oldu. Böyle diyebiliriz. Tabii pencerenin orada camın kırılmasını engelleyen işte diğer parçaların uyguladığı sürtünmesi falan değil. Burada bir modelleme yapıyoruz sadece. Peki hızını arttıralım mesela. Hızı iki katına çıkardım, fırlattım. Ne oldu? Daha fazla ilerlettim ama düşüremedim. Yine kıramadım pencereyi. Peki sürtünme katsayısı küçük olsaydı. Yani ne demek bu? Bunu nasıl düşünebiliriz? Bu örnekte ne yapıyordu? Şimdi şuraya geldiği zaman işte şu kısmı bütünlüğünü koruması için diğer kısımlar kuvvet uygulayabiliyordu. Bu kısmı burada tutmaya çalışabiliyorlardı işte. Değil mi? Yani bu kuvvetin ne olmuş oldu? Eş değeri olmuş oldu. Şimdi şuradaki sürtünme kuvveti. Şimdi ben bu sürtünme kuvvetini azalttım. Bakalım ne olacak? Böyle oldu gördüğünüz gibi neredeyse kırıyorduk değil mi? Sürtünmeyi biraz daha azaltalım. Bakın gitti. Cam kırıldı değil mi? Çünkü camın diğer kısımları o çarpılan kısmı durduramadı. Onun için kırıldı. Yani taş cama çarptığı zaman da etki tepki kuvvetleri eşitlikte zıt yönlü. Bir araba hızla giderken işte sineğin cama çarpması gibi talihsiz bir olayla karşılaşıldığında da camın sineğe uyguladığıyla sineğin cama uyguladığı eşit büyüklükte zıt yönlü. Evet arkadaşlar, son örneğimizde bir bilek güreşi maçını ele alalım. Bu maçta da birbirlerine eşit büyüklükte zıt yönlü etki tepki kuvvetleri uygulayacaklar ama yine de bir galip ortaya çıkabilecek. Bu nasıl oluyor, bunu bir inceleyelim. Şimdi bunlara bir isim verelim. Bu Schoolboy olsun. Bunlar bu arada gerçek isimler. Yani YouTube'da falan aratıp bakabilirsiniz bu karakterlere. Bilek güreşinde bayağı meşhur isimler. Buna da yine meşhur bir isim vereyim. Devon olsun bu. Bunlara bulaşmanızı pek tavsiye etmiyorum bu arada. Ondan sonra bağımlılık yapıyor. Durmadan izliyorsunuz. Benim başıma geldi. Baştan uyarayım sizi. Şimdi o zaman Schoolboy Devon'un eline ne yapıyor? Şöyle bir kuvvet uyguluyor bakın. Şöyle bir kuvvet uyguluyor. Buna F diyelim. Devon da Schoolboy'un eline ne yapıyor? O da şöyle şuradan bir kuvvet uyguluyor. Buna da F diyeceğim. Büyüklükleri eşit, yönleri zıt. Ama Devon mesela galip gelsin burada. Yani Schoolboy'un elini alıyor, şöyle şuraya doğru yatırıyor.
Dikkat edin, bu nokta etrafında dönüyor değil mi eli? Yani Devon'un eli de bu dirseği etrafında dönüyor. Böyle düşünebilirsiniz. Schoolboy'un bakın elini karaladığım kısmına dikkat edin. Yani bu sarıya boyadığım kısma dikkat edin. Bu kısım yalıtılmış mı? Yani bu kısım üzerindeki tek kuvvet, tek tork unsuru şu Devon'un uyguladığı mavi kuvvet mi? Bu da bu arada boyanmış. Orayı tekrar mavi yapayım. Yani sadece şu mu etki ediyor? Hayır. Bakın şu bölümden ne yapıyor? Koluyla bir bağlantı içerisinde kolunun geri kalan kısmı. Yani şuradan kendisi ne yapabilir? Bir kuvvet uygulayabilir. Şimdi Schoolboy'un koluna etki eden kuvvetleri biz en iyisi maviyle gösterelim. Değil mi? Devon mavi kuvvet uygulamıştı. O zaman kendisi de bu vücut kısımlarından ne yapacak? Şöyle çevirmeye çalışan bir tork unsuru var burada. Şuradaki kaslar vasıtasıyla uyguladığı kuvvetlerin şu nokta etrafında böyle çevirme etkisi var. Ama bu tork işte şu kuvvetin torkunu yenemiyormuş değil mi? Yeniliyormuş buna. Onun için bunu yatırıyor. Öte yandan Devon'un kolunda da bakın Schoolboy'un uyguladığı kuvvetin şu noktaya göre bir torku var ve bu öbür tarafa doğru çevirmeye çalışıyor. Şöyle çevirmeye çalışıyor. Ama şuradaki bağlantılardan kendi kaslarıyla vesaire ne yapıyor? O da bu tarafa doğru bir tork yaratmaya çalışıyor değil mi? İşte bu tork şu F kuvvetinin, Schoolboy'un uyguladığı kuvvetin torkunu yendiği için kendi kolunu da şöyle yatırıyormuş değil mi? Onun için kazanıyor. Evet arkadaşlar, bu soru bayağı bir sorulmuştu bana. Onun için bunu da bir açıklayayım dedim. Böylece içeriği bitirdik. Etki tepki kuvvetleri üzerine bayağı detaylı bir şeyler çekmiş oldum. Sınav da yaklaşıyor zaten. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Umarım tekrar görüşmek üzere diyeyim ama hepiniz kendi bölümlerinizde olun. İşte hal hatır sormak için uğrayın kanala, hocam nasılsınız, iyi misiniz diye bir sorun. Kendi bölümlerinizi okuyun. İstediğiniz bölümlere yerleşin. Tek dileğim bu sizin için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sınavda hepinize başarılar.